Hepinize arkadaşlar. Benim yirmi üç sıfır yendiğime inanmayanlar varmış. Şimdi birkaç tane gol atıp göstereceğiz ona. Karşımızdaki takım Liverpool, İnşallah yeneriz. Kadroda tam kadro değil yani. Kırmızı yedi. <laughs> Kırmızı yiyenler var ya. Daha girmedik. Bu arada bizim stadyumda Yeni Malatya iki sıfır. Yeni yeni yolluyoruz. Yeni Malatya yenilerek gidiyor. iki sıfır. Hani dediler ki Halil gol atamaz. Ama Halil ne yaptı? Affetmedi Halil Derviş. Allah, maça başlamışız ben konuş. Ya ben konuşurken maça başlamışız ya. Niye söylemiyorsunuz ya? Maske kimsin sen? Kimsin sen? Bu arada arkadaşlar ilk kez bir tane siyah çıktı. O da şey olarak yani. Hani gold veriyor ya falan. Altın top falan. Oradan siyah çıktı ilk kez. Zaten İbrahimovic ya. Bu ne biçim at. Arkadaşlar büyük ihtimal atamayacağız. Çünkü Liverpool güçlü bir takım. Türkiye'deki yetmiş iki bir kaleci Uğurcan Çakır. yetmiş dokuzluk. Bu kaç? seksen dokuzluk. <laughs> on güç var. Tamam. Sakin. Şimdi biraz sessiz olacağım çünkü kola odak oynayacağım. Köpe. Nasıl yok gol girmedi o. Evet. Geldi. Hop. Bam.
Neymar, Cristiano Ronaldo, Matip Ronaldo. Vermedi alır o topu. Hadi ya. Sessiz. Gol otuz birde geldi. otuz üç. Evet arkadaşlar, durdurdum. Bir şeye baktım da. dokuz. Hop. Tüh be. Neyse, ilk yarı bir on sıfır biter herhalde. Öncekinde on dört sıfır ama. Bunlar altı dört tam bir tane gelir. Tamam.
Evet, belki bir tane daha gelir inşallah. Bir tane daha. Hep alırsam. Ya neden olmasın? İlk yarı bitiyor. on sıfır. Arkadaşlar inanmayanlar için alın yani. Kendi kaleme de atmadım bazıları. Kesin Türkiye döndün. Kendi kalem full attım falan diyordular. Alın bak. Takım da benim, gördünüz mü? Evet. Let's go. Bu maç biraz daha düşük olacak. yirmi üç değil. Cristiano. Fernando Torres. Gördüğünüz gibi. Tak. Bom. on bir kırk sekiz. Dakika kırk sekiz. Gol on bir. Jota Van Dijk şimdi topu gördü. Cristiano. Ay, Ronaldo derken korner. Kaleci Alisson Becker. Uzaklardan denedi ama Ronaldo şansı. Şöyle De Bruyne bir orta, Neymar yükselemedi. Cafu. Şimdi oradan çekti, vurdu ve kaleci. Kaleci neymiş be? Bu fena kaleci. Hop. Allah bismillah. Allah bismillah. Yanlış kişi attık. Thiago Jota golü yemeyelim. Hop. Hop. Bu kaleci ne acı ya. Bir gol yiyeceksin alt tarafı ya. Bir gol ya. Dilenci değilim ya, bir gol ya. Heh. Ya Alexander Arnold. Neyse. Arnold olmasa var ya. Arnold senin bir şeylerini döverim. Yani kafanı kıran. Ronaldo, I'm Ronaldo ve gol. Huu. on iki. on iki, on iki, on iki, on iki, on iki. Evet. yirmi gelir belki bu maç. Hiçbir şey yok hocam ya. Ne olur. Evet tamam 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 tamam. Arkadaşlar ben golü oynayacağım.
Evet. Oradan kılıf indirdi. Kane De Bruyne oradan gördü. Cristiano, Cristiano Fernando Torres. Fernando Torres. Ve gol. Atla. on üç. Evet. on üç. Hı. on üç. Hadi bir on dört gelsin. Ronaldo. Ah be. Girmiyor kaleci. on üç. Beckenbauer. Buradan Mateus. Neymar Junior. Cristiano, I'm Ronaldo, I'm Ronaldo. <laughs> Gol artık, gol istiyorum. Kaleci çıkarma. Heh, şöyle on dört ya. Şöyle işte on dördü de. Hadi bir on beşte gelsin. Güzel. Güzel bir on beş gelsin. Alalım. Takım eskisi gibi yok. yirmi üçteki gibi. elli bir saniye önce, iki dakika önce bak. iki dakika önce G S N paylaşmış. Galatasaray taraftarı şaşırtmıyor, başın başın öne eğilmesin, kaldırma cimbom aldırma. <laughs> Galatasaray Malatyaspor ne faranadı taraftar. Kaçtaydı göremedim. Ne yazdığını göremedim. Ama Ronaldo, Ronaldo ve gol. on sekiz bin dört yüz elli bir taraftar izliyordu Yeni Malatya G S maçını. Yani maşallah. Az da değil. Hı. Evet. Neymar Junior. Ronaldo. Neymar. Neymar gidiyor. Neymar girdi araya. Ronaldo. on beş. on altı mı? Kaç? Aynen on beş. Yok on altı. on altı hadi bir yirmi be. yirmi. Cristiano, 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 I'm Ronaldo. on yedi. yirmi olmayacak ya. Aynen. on sekiz belki.
Fermar Dimas, Fermar Dimas topu kaptı. Fermar Dimas, Fermar, Fermar Dimas vurdu direkt. Fernando Torres açtı ortayı. Cristiano. <laughs> Hadi be yirmi olsun be. Yok iki gol hayatta gelmez. Belki bir en fazla. En fazla bir gol. Ve oradan gördü Fernando Torres Ronaldo'yu. Ronaldo oradan hadi golü gör be Ronaldo. Sü. Hadi bir tane daha, hadi yirmi. Hadi yirmi gelsin. Hadi ne olur yirmi be. Hoca başlat. on dokuz arkadaşlar. on dokuz oldu. Yani full gol oynamadım. on dokuz oldu. Gördünüz. Bakın benim takım. Alın yani gördünüz. Top kazanma böyle. Bayağı kazandık. Tamam on dokuz sıfır. yirmi olmasını bekliyordum ama on dokuz oldu. Yine de iyi. yirmi üç olmadı. yirmi üç falan olmadı ama on dokuzdu arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın ve bye bye.